Eski Türkiye'de yaşamamış, o sıkıntıları çekmemiş, o mahrumiyetleri görmemiş, o baskılara maruz kalmamış gençlerimize bu kazanımların önemini anlatmakta zorlanıyoruz. Hastanelerde hastalarımızın ne hale düştüğünü tabii şimdi Z kuşağı bilmiyor. Bunları hatırlatmamız lazım.
Ben gencim abi, bu ülkede yaşamak istemiyorum ya. Ben sana en basitinden böyle söylüyorum. Ya ben düzgün yaşamak istiyorum. Abi ben geçinemiyorum. Geçinemiyorum da kastım şu. Ben bekar olarak söylüyorum sana. Bekarım tabii bekarım. Kazancım var. Tamam o bana yetiyor ancak ama ben önümü göremiyorum. Evlenemeyeceğim yani en basitinden. Yaşadığını unutmuş haberi yok amcanın. Ölmüş haberi yok. Gençler intihar ediyor artık. İntihar. 25 yaşında adam intihar ediyor.
Var ya sizin bu vaziyetiniz kimi sevindiriyor?
Geçinemiyorum diyor.
16 yaşındayım. Normal lise okuyorum. Başka işler düşünmem gerekirken gelecek kaygısı çekiyorum. Acaba gelecek ne yapacağım? Bir iş bulabilecek miyim?
Bu işler sadece namazda niyazda olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor. Benim geleceğimi çaldılar. Bu gençler hayatını kuramayacak abi.
Ekonomiden memnun değilim. Memnun değilim çünkü ben bir üniversite son sınıf öğrencisiyim. 2 ay önce memleketten buraya geldim çalışmak için. Hala işsizim, hala hiçbir şey bulamadım. Almanca öğrenmeye çalışıyorum şu an ki gidip orada Almanya'da sağlık çalışanı olarak çalışabileyim. Yani oradaki alım gücüdür, oradaki para birimi değeridir. Buradakinden kat kat daha iyi olduğu için yani ben burada büyümüş, Türkiye'de büyümüş bir vatan evladı olmama rağmen gidip orada çalışmayı deniyorum.
Erdoğan'ın karşısına kim gelirse gelsin veririm. Abi benim cebimde para yok. Benim babam zengin değil. Benim abim işsiz. Zamanında sizin gözünüzü çok boyadılar ayıptır söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek. Ama biz görmüyoruz eyvallah Allah şükür ama daha kötü zorluklar görüyoruz abi. Tamam benim babam da emekli. Benim babam açken sen toksun. Ne yapacağız?
Nasıl aç baban senin?
Abi eve para girmiyor doğru düzgün.
Ya.
De şu Z kuşağı geldiği zaman Allah'ın izniyle temizleyeceğiz her yeri, memleketi. Bu ne abi ya? Bu Erdoğan geldiğinden beri ben 5 yaşında GTA oynuyordum. Küçükken oyun oynuyordum. Adam hala vardı. 20 yaşına geldim hala var. Bıktık, öldürdük, boğacağız ya. Aa şunlara sorun. İntihar etmeyi düşünüyoruz hepimiz. Annemiz babamız olmasa asacağız. Yemin ederim ya.
Hepinizin açlıktan kokuyordur, ben eminim. Bu ülkede bir tane mutlu yaşayan yeni insan varsa ya arkasında dayısı vardır ya da burada papel çıkıyordur.
Bak sen benim yaşantımı biliyor musun?
Ben senin yaşantını bilmiyorum.
Bilmiyorsan bana ağzın açlıktan kokuyor diyemezsin.
Ben 17 yaşındayım. Canım benim. Kıbrıs ambargosunu benim önüme sürüyorsun ya sen. Diyordum tüp kuyruğuna giriyorum diyor. Şimdi tüpler bir sürü var abicim. Ekmek var, yağ var, her şey var.
Kim getirdi? Kim getirdi?
Ya lan kim getirdi?
Var mıydı düne kadar, var mıydı?
Ambargo bitti, yağ geldi, ekmek geldi.
Ben hayır öyle değil.
Kim getirdi?
O senin dediğin.
Yağ Tayyip mi koydu oraya? Abicim azıcık kokuyor.
Tayyip koydu tabii.
One minute dedi, sonra ne oldu?
Nasıl yapıyor?
Tamam. Dolar kaç para oldu?
Aa, ne kaç para oldu?
Kaç para şu an dayıcım? 9 lira dolar, 9.
Sen olsaydın kaç para olurdu?
Ben olsaydım eğer doları 9'da değil, dolar 3 olduğu zaman siktir olup giderdim makamımdan ha.
Ey gidi, ey gidi, ey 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 gidi.
Şükür edersen zengin olamazsın.
Ben bana göre, benim Allah'ım varsa şükrederim.
Senin Allah'ın varsa eğer sen de Tayyip'e oy vermezsin.
Aynen. Ben Tayyip'e oy veriyorum, vermiyorum.
Bu kadar şey bir insan.
Biz siyaset konuşmuyoruz.
Vermemem beni ilgilendirmez. Sen burada Tayyip'i savunuyorsan eğer bu ülkedeki 80 milyonun üzerinde ahı vardır.
Hayır. Bak güzel dinle, bir çocuğun.
Benim liderim yok abicim. Ben ekmek partiliyim, ekmek.
Ya, ekmek, ben de ekmek partiliyim.
Bana kim yemek verecekse, beni kim rahat edecekse Namussuz, şerefsizim, ben ona oy vereceğim.
Ben
Anladın mı?
Sen rahatlığı bilmiyorsun.
Bak abicim, rahatlığı bilmiyorum değil. Bak buradaki gençler eğer köpek gibi çalışıp bir yerlere gelmeye çalışıyorsa bu ülkede hiçbir ekonomiden bana bahsetmeyeceğim.
Sen rahatlığı bilmiyorsun. Çalışmayan bir ülke var mı? Çalışmayan bir ülke var mı?
Çalışmayan bir ülke yok ama çalıştığının karşılığını alamıyorsun.
Yaşıyorum. Bazen 24 saat nöbet tutuyorum.
O zaman paran var demek.
Ben sağlıkçıyım.
Var demek.
Bak benim param cebimdeki cüzdanı göstereyim ben sana.
Cüzdanı.
Bak ben cüzdanımı göstereyim sana. Sen para var diyorsun, ben de yok diyorum sana.
Ben nereden bileyim senin başka cebinde para olmadığını?
Abi yok diyorum ben sana.
Allah Allah.
Ben o kadar umutsuzum ki. Yani umudum vardı, gitgide azalıyor. O kadar umutsuzum. O kadar mutsuzum. Bir saniye susar mısın amca? Ben 21 yaşında bir gencim. Umudum her zaman var. Hala da var. Gitgide azalmakta. Artık o kadar sabrım kalmadı. Kimseye tahammülüm kalmadı ki. Mutsuzluktan, ekonomik sıkıntılardan. O kadar umutsuzum, o kadar mutsuzum ki. O kadar önümü göremiyorum ki. Ben bu röportajı yaptıktan sonra evime giderken bana bir araba çarpıp ölsem gözüm asla arkada kalmaz. Ben bu hale geldim. Umudum yok çünkü. Hani umudum azaldı gitgide. Bitti yani. Bu nedenle. Başka diyeceğim bir şey yok benim.